Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynuyoruz. Evet beyler. Çok fazla yorumlarda soru geldi. Kanalda oyun videoları gelmeye devam etsin. Kanal artık oyun kanalı olsun dediniz. En sonunda ise oyun kanalı olmaya çevirdik. Sizin için özel bir sistem toplamıştık. Sistem toplamamızın ardından ise başlar başlamaz GTA 5'imizle oyunumuza başlıyoruz. Tekrardan bilginiz olsun lütfen. Evet beyler, şu anda ise oyunun ilk başından başlama zamanı geldi. Bildiğiniz üzere oyunu en baştan başlıyoruz ki hiçbir şekilde sıkıntı olmasın. Hatırlarsınız ilk bölümümüz banka soygunu. Hadi bakalım. Ufak bir sadece oyun hakkında bilgilendirmeleri yaptım. Herhangi bir sorun falan var mı diye baktım. Şu anlık bir sorun falan yoktu oyunda. Şu anda ise başlıyoruz banka soygununa. Bakalım. Elimden geldiğince iyi oynamaya çalışacağım. Bakalım inşallah ölmeden bu oyunu ilerinin devamını getirebiliriz. Evet beyler, bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atarak bize destek olabilirsiniz. Evet, şu anda rehinlerimizi içeri doğru alalım. Hadi geçin içeri, içeri geçin. Hadi seri seri bir şekilde içeri terk edin. Hadi içeri terk edin. Ufak bir oyunlara sardım, sarmadım desem yalan olur. Gerçekten süper bir şey. Şu anda ise telefonumuza bombayı patlatıyoruz. Oyun cidden sarıyor. Bu tarz bu oyunun devamı gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenerek kanalımıza abone olarak bize ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım soyguna. GTA 5'in tüm serisini bitirmek istiyorum. Var aklımda ve şunu da söyleyeyim, artık tamamen dediğim gibi bir oyun canavarı aldığım için istediğiniz oyunların varsa bana isimlerini yazın. Yorumlar kısmında işte abi bu oyun videosu çek, abi şunu yap bunu yap derseniz her türlü yardımcı olurum size, oyun videolarını çekmeye çalışırım. Bir de şunu söylemek istiyorum, GTA 5'in indirme linkini bilmeyenler varsa eğer, işte abi indirdik abi hata verdi, abi şöyle oldu, abi böyle oldu diyenler varsa lütfen onlara da yardımcı olurum. Açıklama kısmına yazmaları yeterli. Onlar için de özel indirme linki videomuzu gerçekleştirebilirim. Bilginiz olsun lütfen. Ama şöyle karakterimizi değiştirelim. Maalesef ki çok özür dilemekle yükümlüyüm. Ve öldürmek de zorundayım. Başka çaremiz yoktu diyerek devam ediyoruz. Hadi bakalım. Oyunu biraz ciddiyet katma vakti geldi. Hadi başlayalım. Let's go. Hadi gidelim. Bir tık böyle seri oynayabilirim. Çünkü biz eski counter'cılardınız. Şaka maka bir yana cidden oyun bayağı acayip şekilde sarıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Oyun oynamayanlar varsa oynamalarını şiddetle tavsiye ederim. Oyunu bitirmenizi söyleyebilirim. Patlama efektleri nasıl? Grafikleri tam olarak güzel bir şekilde ayarlamaya çalıştım elimden geldiğince. Grafiklerde veya oyunlarda şu ana kadar gördüğümde bana hiçbir şekilde sıkıntı falan gelmedi. Grafikleri isterseniz biraz da canlı bir şekilde oynayabilirim. İlk elin günahı olmaz. Onun için ilk el vuramadım, vuramadım. Vuramadım. Dur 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 dur.
Tamam, sakin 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 sakin.
Get out of here!
Sen de git.
Get out of the way! Move! Move! Move!
Bir saniye, bir dakika, bir dakika, dur dur dur, ısınmamız lazım. Tamam. Şurada da var.
Don't be as dumb as you look. Press forward!
Ben yine bir karakter değiştirmek isteyeceğim.
Don't be an idiot!
Tamam.
Blame the pricks who called you out here!
O da tamam.
Get in their faces!
Değiştir mermini bir daha.
Let's move! Come on!
Devam et.
Move! We're coming through! They answered the wrong call! Dumb fucking cop!
Daha kimileri ölmüyor.
Can't be many more cops in this town! Bring 'em! This is fucked, man!
Çok güzel vurdum.
Thing is blown!
Devam.
I got my share! It's still wide open! Car's up here! Let's go! Move! Come on! The kid might have bailed!
Nereden geleni de çok temiz aldık.
This wasn't in the job description!
Dur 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 dur.
Come on, guys! Back the fuck down!
Devam et. Çık çık çık. Seri bir şekilde çık. Seri bir şekilde çık. Ölmemiş mi lan bunlar da? Güvenemiyorum.
We got a window.
Onu da aldım.
Let's go.
Devam devam devam.
Let's move it!
Sıkıntı yok. Hadi hızlı bir şekilde terk edelim burayı. Bir araç daha, iki aracı daha gelmesi lazımdı. Hatta iki araç daha geldi. İki olmaması lazımdı. Evet, çok güzel aldım. Şimdi niye tekrardan sıkıyorsunuz tarzında derseniz şunun için diyorum. Ne kadar sıksam da olay şundan ibaret.
Get your...
Kimileri ölmüyor zaten, görüyorsunuz zaten. Ondan dolayı tekrardan sıkıyorum.
See that shit? Fucking put that bitch's face against the glass.
Öleni bile tekrardan sıkmak zorunda kalıyoruz.
<laughs> Did you see that? Yeah, you're real stout.
Hadi başlayalım. Bir de şunu söyleyeyim, oyunu daha yeni indirdim. Yeni indirmemin haricinde ise direkt sizinle birlikte video çekme kararı aldım. Oyunun ilerleyen bölümler içerisinde beğenirseniz Türkçe olarak devamı gelecektir. Bilginiz olsun lütfen. Şu anda ise aksiyon yeniden başlamakta. Elimden geldiğince bu bölümü sağlam bir şekilde ilerlemeye çalışacağım. Bakalım.
Guy's a dick.
Umarız bir sıkıntı yaşamayız. Bir de şu var. Ben burayı ufak bir denedim. Kendim yapmayı denedim de araç çok fazla kayıyor burada. Kontrolü güzel aldığımızda izleyin bakın şimdi.
Come on, let's get to the chopper.
Araç ufak bir şeyde direkt manevraya doğru yol açıyordu.
We move quick, we can beat the train.
Tamam, şu anda sıkıntımız yok.
We're getting there.
Hadi bakalım.
Cops! Coming our way! Be cool. They ain't made this car yet. Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Devam ediyoruz. İleride de yolu kapatmaları gerekiyordu diye tahmin ediyorum.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Eğlenceli.
Beat the train, man!
Sarmaya başladı şimdiden. Hayır hayır hayır.
Acayip şekilde mükemmel oynuyorum ya. Dedim ya, aracın kontrolü çok sıkıntı oluyor o bölgede. Bakın şimdi direkt tren çarpma olayı her senaryoda vazgeçilmez olaydır. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Sıkıntının noktası da şu. Araba virajı alınmıyor.
You guys all right?
Bir de karlama olduğunda oyunu o kadar gerçek yapmışlar ki virajlar alınmıyor.
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey!
Evet, şimdi olaya başlıyoruz beyler.
Stick to the plan. What?
Olayın aslı şimdi başlıyor.
Stick to the fucking plan. Come on.
Let's go. İlk banka soygunumuzu gerçekleştirdik. Sonradan ise devamı gelecektir. Evet beyler, bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu like atarak kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz.
Where the fuck's the chopper?
Tekrardan bir liste şimdiden yapayım.
Oh, the fucking bed! Someone must have fucking talked! All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the
Evet, şu anda bir kişi vuruldu. Sonradan ise yine vurulmalar devam ediyor.
out of here.
Trevor kaldı herhalde sanırım en sonunda.
T, you gotta get out of here.
Şimdi ise o da o karaktere geçiş yapacağımı düşünüyorum.
Go! You're gonna bleed out. Go!
Hadi bakalım başlayalım.
No! You fucking cocksucker! Fuck you!
Affetmiyorlar.
Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Direkt kafaya çalışacağım.
Fucking die! All of you!
Hadi tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kill me, you pricks!
Çok fazla ekip geliyor.
Come on!
Aynen öyle. Acayip şekilde ekip gelmeye başladı.
Hey, you! You, hey! Where's the chopper?
Evet beyler, bu serinin bir devamı gelmesi lazım bence. Bak, ilk elin günahı olmaz tarzında bu serinin şerefine güzel bir like sayısı sizden beklemekteyim. Umarım güzel bir like sayısı gelir bu videoya. Acayip şekilde saracak bir seri olarak düşünebiliriz bizimle birlikte. Ben tabii ki de bu ilk videonun günahı olmaz diyelim. Ufak tefek hatalarım varsa lütfen yorumlar kısmına yazarak bütün yorumlarınızı dikkate alıyorum ve bütün yorumlarınızı cevaplıyorum. Dediğim gibi GTA 5 indirmekte. GTA 5 indirirken nasıl indirilir, hangi sistem gereksin ve benzeri şekilde videoda çekebilirim sizler için, bilginiz olsun. Ben indirdim, şu anda ise hiçbir şekilde sorun yaşamadım şu anda. Oynadım zaten şu anda, direkt oynuyorum ve videomu da çekiyorum. Sizinle birlikte yapıyoruz. Evet. Dediğim gibi bence bu serinin şerefine güzel bir like sayısı beklemekteyim sizden. Gerçekten çok güzel bir seri. Hem sarıyor hem eğlenceli bir seri olarak da söyleyebilirim size bunu. Hadi bakalım. Umarım güzel bir like sayısı gelir.
GTA 5'i severler şu anda bir videoya bir like atarsa çok sevinirim acayip şekilde. Çünkü GTA 5 saran bir oyun. GTA 6'da çıkmak üzere diye tahmin ediyorum. GTA 6 çıkarsa da videolarımız devamı gelecektir, bilginiz olsun. Oyun başlamış bulunmakta. Ama şunu söyleyeyim, hakkını yememek lazım. Başlayış kısmı 10 numara. Banka soygunundan başlıyoruz. Banka soygunumuzu yapıyoruz. Sonra ise devamı geliyor serinin. Şu anda ise başladık. Ben direkt hızlıca geçtim bu bölümleri.
Come on.
Şimdi ise uzun bir ara geçti sanırım. Araç alıyoruz buradan diyebiliyorum, aynen.
This nigga must got the baby dick.
Araç seçiyoruz. Sonradan ise devamı geliyor. Bir saniye durun. Şarkıyı kapatmak istiyorum.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
All right.
Şöyle R'den oyunu yavaşlatıyoruz. Bu özellik acayip şekilde çok güzel oluyor.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. And Simeon ain't about to dock my pay again.
Şimdi
Homie, man, if you need some
devam.
bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
10 numara kaza yapmadım mı sizce?
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Her neyse.
Homie, I'm good.
Devam edelim serimize doğru yavaştan. Her neyse beyler. Şu anda ben videoyu burada bitireyim. Çünkü niye biliyor musunuz?
My car, you damn moron.
Sonuçta ufak bir tanıtım videosu olarak düşünebilirsiniz bunu. Güzel bir bence bir video çıkardığımı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi bu serinin devamını isteyenler varsa GTA 5 severler lütfen videoyu beğenerek bize destek olabilirler. Canlı yayınlarda falan oynayabiliriz eğer isterseniz GTA 5'i.
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
Her türlü oyunumuzu oynarız. Sıkıntı olmaz. Sadece sizden desteklerinizi beklemekteyim.
Man, shit.
Bence bu seri sarar gibime geliyor. Çünkü seversiniz diye düşünüyorum.
You gotta watch out, fool.
Bu seri sevilmeyecek bir seri değil aslında.
Oh, we filming shit here, huh?
Keep up, homie.
Please, homie.
Araba vardı artık yok oldu yani kısaca. Bu bunu gerektiriyor.
I'm schooling your ass, boy.
Dediğim gibi bu serinin devamını isteyen kardeşlerimiz videoyu like atarak kanalımıza abone olarak bize desteklerini sunabilirler.
If you want to chunk them things.
Uf.
Oh!
Harbi güzel uçuyor o oyunda ya. Oyun o kadar gerçekçi yapılmış ki oyun acayip şekilde sarıyor.
To the left, to the left.
Videoyu bile kapatasım gelmiyor yani. O derece düşünün. Gerçekten güzel bir oyun sardı. Bu videonun montajını yapılır.
Damn, dog, how much we getting for these repos?
Hemen bu videoyu yüklemeye geçer. Ondan sonra ise sizin desteklerinizi beklemekteyiz.
I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
Bilginiz olsun lütfen.
Man, there's enough bad credit going around, homie. It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
Durun şu görevi de bitirmeye çalışayım. Kaybetmeyelim görevimizi.
Hey, look out for yourself, dog.
Eğer araba patlamadan arabayı götürebilirsem helal bana. Her neyse. Dediğim gibi sonuçta yıllarımızı GTA 5 oynayarak vermedik. Durum bundan ibaret yani. Biz de yeni yeni alışmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Hatta alışabilirsek.
Man, sorry about that.
How the fuck you get in front of me?
Alışabilirsek eğer.
<laughs> Your slow ass should be asking why didn't I get here sooner.
Ha işte en sevdiğim noktalardan biri. Devamı geliyor. Dediğim gibi bakalım, umarız bir sıkıntıyla yaşamayız.
It don't make no fucking sense.
Grafik ayarları da yorumlarda bekliyorum. Ya kısaca her türlü hatamı yorumlarda sizinle birlikte bekliyorum. İşte abi şunu hata yapmışsın, şunu şöyle yapsaydın tarzında bütün yorumlarınızı dikkate alıyorum. Lütfen bundan da size destek beklemekteyim.
I'll show you how to move something, nigga.
Şimdi polisler gelmesi lazım. Aynen öyle. Bir şey merak ediyorum. Aynen tahmin ettiğim gibi silah alamıyorum. Ha varmış, tamam tamam, sıkıntı yok. Niye çatışmaya girdim? Sözde girilmeyecekti bu çatışma da. Ben keyfin olsun diye çatışmaya girdim. Her neyse. Evet beyler, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, iyi günler.